Bugün erkek hayranlarımla birlikte görmüş olduğunuz bu adalarda savaşacağız. Her adada birbirinden farklı ödül var. Ve bu adalarda çıkan şifrelerin hepsini topladıktan sonra ortadaki kaleye gidip kaledeki şifreli sandığı açacağız ve içindeki ödülün sahibi olacağız. Sol tarafımdaki adada Enes, sağımda ise Kerem Komiser var. Diğer adalarda da bütün erkek hayranlarım toplanmış. Bir an önce buradaki One Block'u kıracağım ve sandıktan çıkan silahla onları aşağı iteceğim. Sondaki hazineyi kapacağım. Çok eğlenceli olacak. Şu an var ya aşırı heyecanlıyım. Aa, ne oluyor? Kerem Komiser çoktan silah bulmuş bile. Bana da bir an önce sandık gelsin de ben de onları düşürmeye çalışayım. Ben kazanacağım, göreceksiniz.
Sen öyle san. Ben şimdi ilk önce sana aşık olduğum için diğerlerini vurmaya çalışacağım. Bu sondu.
<laughs> Teşekkür ederim Kerem Komiser. Bence de onları düşürmelisin. Hatta seninle birlik olup herkesi aşağı düşürmeye ne dersin?
Oo, bu çok mantıklı. Ben zaten senin hazineyi kazanmanı istiyordum. Canım aşkım benim. Bekle, sana silah getiriyorum.
<laughs> Sandığımdan daha kolay olacak. <laughs> Kerem Komiser ya. Enes ne yapıyor? Enes de orada One Block kırıyor sanırım. Evet bakın işte orada One Block kırıyor. Bir an önce hemen buradan silah bulmalıyım. Bana neden hiç sandık gelmiyor ya? Sanırım hiç şansım yok bugün. Bakalım sandık ne zaman çıkacak? Hadi çık, hadi çık, hadi çık. Sizler de lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım sandık çıkacak mı bana? Kerem Komiser ne yapıyor? Kendi sandığını, kendi One Block'unu kırıyor. Hadi bakalım son kez daha şansımı deniyorum. Yoksa çıkmazsa yol yapacağım ve ortadaki adaya gideceğim. Oley! İşte sandık çıktı. <gasps> Hem de içinden çok iyi bir silah çıktı. Şuna bakın. Uf, hem de keskin nişancı, dürbünlü. Bakalım vuruyor mu? Uy! <gasps> Gördünüz mü? Vay be, gerçekten de çok iyiymiş. Şimdi Enes'i havaya uçuracağım. Enes, dikkatli olmalısın. Aa, işe yaramadı. Ha? Hah, işte gitti bakın. <laughs> Gördü Enes, fark etti ve saklandı. Ama merak etme, ben seni yakalayacağım yine. Şimdi Enes saklandıysa sandığımızı şöyle çıkartalım ve One Block'umuzu kırmaya devam edelim bakalım. Enes, orada mısın? Evet, saklanmış. Bakın arkadaşlar çıkamıyor. Korktu çünkü. Hemen şimdi şurada yol yapacağım. <gasps> Kerem Komiser ne ara yol yapmış ya? Baksanıza, olamaz. Ortadaki adaya da gitmiş. Oraya ben gidecektim ya. Şifreyi de almış kesin.
Aşkım benim, geliyorum, sana yardım edeceğim.
Gerçekten mi? Ay çok teşekkür ederim Kerem Komiser. Çok kibarsın. Çok sağ ol. Ay bana kadar yol yaptı. <laughs> Oley be. Şu İçindekileri de alayım. Kazma var, çubuklar var, balıkları da alalım. Oo, uyku tulumu bile çıkmış. Tamamdır. Şimdi şöyle Kerem komiserin yaptığı yoldan gidelim bakalım. Enes'i gören var mı? Enes ciddi ciddi saklandı. Geldim işte. Sandığa baktın mı, ne çıktı? Oo! Kerem komiser hiçbir şey almamış. Sanırım sandıktan haberi yok. Hey Kerem komiser, şu adaya da yol yapar mısın? Enes'i aşağı düşürelim.
Bence ilk Buğra'yı düşürelim, baksana yol yapıyor.
<gasps> Eyvah, doğru diyorsun. O zaman hemen ilk Buğra'ya gidiyoruz ve Buğra'yı aşağı düşürüyoruz. Buğra elveda. Çünkü sana bu adada yer yok. Elveda Buğra. <laughs> Ay düştü. Bir de orada düşünüyordu galiba yolu nasıl çeksem diye. Çok iyi oldu. Ne oldu Kerem komiser?
Oh canım benim, çok havalıydın ya, çok iyi vurdun. Al bu da senin olsun.
Na- nasıl ya? İyi de silahın olsun bence. Ee, hem birisi bana vurursa sen de ona vurursun. Ne diyorsun?
Yok yok, ben şimdi silah bulurum, sen gel.
<laughs> Kerem komiser ya, çok şekersin. Hadi gidelim bakalım. Enes ne yapmış? Enes inşallah yol yapmamıştır. Ama ben Enes'in sakin bir şekilde duracağını sanmıyorum. Baksanıza görünürde de yok. Ne yaptı o ya? Nereye gitti? Bence var ya yol yaptı, yolu da kırdı. Farklı bir adaya geçti. Enes çok zeki çünkü biliyorsunuz. Bırakmaz, bütün sandıklardaki şifreleri alır. Burada şifre çıkmadı maalesef. Aha gördüm işte orada yol yapıyor. Hop al bakalım sana.
Aa, yanıyorum, durun.
<laughs>
Bu yaptığınız yanınıza kalmayacak.
Enes elveda ama buraya kadardı. Al bakalım. <gasps> Gerçekten de Enes'i de düşürebildik. Yaşasın. Ortadaki kaledeki sandık için çok sabırsızlanıyorum. Bir an önce oraya gidelim ve o sandığa bakalım. İçinde neler var çok ama çok merak ediyorum. Siz gördünüz mü içini? Gördüyseniz yorumlara yazar mısınız? Şimdi şurada da bir sandık var. O sandığı alacağız ve diğer adalarda da diğer hayranlarım var. Onları da aşağı düşürmemiz gerekiyor. Yoksa onlar kazanacak. Benim şöyle bir fikrim var. Şimdi Kerem komiserle gidiyoruz ya biz. En son Kerem komiserle V S atacağız. Onu tabii ki de aşağı atmayacağım. Yoksa bu büyük bir haksızlık olur. Onunla savaşacağım. Ama bütün sandığı alacağım, kaçacağım kazanırsa. <laughs> Neyse tamam tamam kötülük yapmayacağım tabii ki de. Kötü bir insan değilim. Kerem komiser kazanırsa sandık onun olur. O kadar yardım ediyor sonuçta bana. Evet şimdi şuradaki adaya gidelim. Burası çok yakınken şöyle hemen yolumuzu yapalım. Evet mükemmelsin. Bakalım burada ne varmış? Oo, şuna da bakın. Bir sürü bomba. Dur bekle bekle. Ben şimdi bu bombayı diğer hayranımın adasına doğru fırlatacağım. Bakalım hangisi? Ha şurada şurada. Kendisi gözükmüyor ama aa gördüm. İşte orada. Şimdi bombaları oraya doğru fırlatacağım. Bakayım buradan gidiyor mu? Şöyle hop attık. Bakıyoruz. Gitti mi? Ee, gitmedi mi? Bir tane daha atayım. Hoppa. Nereye gidiyor? Ha, havada patlıyor galiba. Aa gördüm gördüm. Kerim var orada. Hemen Kerim'e doğru atacağız o zaman. Kerim sıkı tutun çünkü bomba geliyor. Hoppa. Allah gitmedi. Hop bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya.
E bu bombalar Kerem'e gitmiyor hiç. Hoppa, şöyle şuraya da atayım.
Oo, beni düşüremezsiniz. Hayır.
<laughs> Çok kolaydı. Kerem komiser. Eyvah, adasını patlatıyor. Ay şuna bakın, adasını patlatıyor. <laughs> Hem burada da sandık varmış hemen. Oo, pompalı çıktı. Baksanıza pompalım var artık. Şimdi bu pompalıyla diğer adadaki hayranımı düşüreceğim. Bakalım diğerleri ne yapıyor? Aa, durun durun. Onun elinde silah mı vardı demin? Sanki silah görür gibi oldum. <gasps> Evet, silah var. Silah almış. Kerem komiser, Kerem komiser. Silah almış, görüyor musun? Bak. Onu nasıl öldürebiliriz? Şöyle aşağı düşürebiliriz. Bakın tam şurada kolunu görüyorum ama göstermiyor kendisini. Şöyle uzaktan keskin nişancıyla vurmaya çalışacağım. Bakın vurabilecek miyim? Evet, bir tane vurdum işte. Bakın gördünüz mü? Hop bir tane daha. Aa! <laughs> Sandığımdan daha kolay oldu. Ay çok mutluyum şu anda. Ödüle yaklaşıyorum. Bakın işte oradaki adada da bir tane sandık var. Şimdi o adaya doğru ilerleyeceğim. Kerem komiser neredesin? Gel gel, diğerini de düşürdüm. Sandığımdan daha kolay oldu. Şimdi ilk şuradaki adaya gideceğiz. Sonrasında da hmm, diğer hayranın adasında bir şey var mıdır? Onda bir şey yoktur bence. Şifreleri toplayalım. Kaç şifremiz oldu? bir, iki, üç. üç şifremiz oldu. Ya dört ya da beş tane olması gerekiyor. Yani bir veya iki tane daha şifremiz eksik. Evet Kerem komiser, ben yolumuzu yapıyorum. Şöyle şuraya doğru merdiven şeklinde mi yapıyorsun? Evet, aslında merdiven şekli daha mantıklı. Seni takip ediyorum o zaman ben de. Gördüğünüz gibi bakın karşıda bir tane sandık bizi bekliyor. Oley, yaşasın Kerem komiser ya. İyi ki varsın. Şimdi şuraya zıplıyorum. Hop Allah. <laughs> Aşağı düşmeyelim de ölürüz. İşte bir tane daha şifre çıktı. dokuz, bir, üç, yedi. dokuz, bir, üç, yedi. İyi de biz bu şifrelerin sıralamasını nasıl bulacağız ki? Hmm, bu işte şimdi zorlaştı. Şimdi biz kaleye geldik. Kaledeyiz fakat buradaki sandığı nasıl açacağız hiçbir fikrim yok. Belki burada da şifre vardır. Burada hiç şifre yok. Bu ne ya? Uf, şuna bakın arkadaşlar. Bayağı iyi şeyler çıktı ha. Şunları bırakalım. Gereksiz şeyleri bırakıyorum. Bütün silahları toplayacağım. Hatta şu elmaları şimdi şöyle yiyeyim ki biraz enerji katsın bana. Hmm, vallahi çok güzelmiş tadı da. Ye ye Kerem komiser. Evet, şimdi şöyle şunu da alalım. Bu ne işe yarıyor acaba? Bakayım. Oo, lazer atıyor. Sandığımız burada ama şifreyi hiç bilmiyorum. Bence bir şifre eksik. Aa, gördüm gördüm. Burada da bir sandık var. Bakıyoruz. Bu ne ya? İskelet kılıç çıktı. <laughs> Hiç böyle bir şey beklemiyordum bu sandıktan. Bak Kerem komiser, iskelet kılıcımız var artık. Bakayım nasıl vuruyor.
Oo, ne yaptın? Ölüyordum az kalsın. Bir daha vurayım deme.
Tamam tamam, pardon ya. Hmm, şimdi gidip bir tane daha şifre var. Onu da bulmamız gerekiyor.
Ama nerede bilmiyorum ki. Ha ha ha, şurada da bir ada var. Bak biz şu adaya gitmedik. Bence şifrenin diğeri de o adada kesinlikle. Oraya nasıl gidebiliriz? Yine yol yapmamız gerek.
Sen merak etme, sen diğer adaları gezin. Ben yol yapıp şifreyi getiriyorum hemen.
Süpersin. Tamamdır. O zaman şöyle gidelim bakalım. Aa, burada sandık var ama içi boş. Ya biz aldık ya da diğerleri almış olmalı. Bu adaya geldik mi? Bakalım. Evet, burası da boş. Buraya da gelmişiz. Şurada bir tane ada var ama orada hiç kimse yok. Bir de Kerem komiserin gittiği yer var. Bir şey bulabildin mi? Var mıymış bir şey orada? Şöyle eşyalarımızı alıyoruz. Şunları tahtaya çevirelim. Heh, evet, daha fazla bloğumuz olmuş oldu. Nasıl geldin be sen buraya?
Buldum buldum, şifreyi buldum. Bak bir tane daha buldum.
Helal be sana, süpersin. O zaman şu silahımı bırakayım. Zaten içinde çok az mermi var. Şimdi bu şifreyi de aldığımıza göre bakalım bu şifrede asıl şifreye yazıyor mu? birmiş. bir, dokuz, üç, beş, yedi. Aa, bu yoksa sıralamalı mı? bir, üç, beş, üç, beş, yedi, dokuz. Evet, sanırım şifreler sıralamalı. Hemen şöyle gidelim bakalım, bir deneyelim. bir, üç, beş, yedi, dokuz açıyor mu açmıyor mu? Şöyle şuraya doğru bir yol yapacağım. Buraya nasıl ineceğiz ya? Şöyle aşağı doğru inmemiz lazım. Bir saniye Kerem komiser. Hemen Allah, ne yapıyorsun? Dur, düşüyordum az kalsın. Buraya nasıl yol yapacağız biz ya? Buraya atlayacağım ve şöyle aşağı atlayacağım. Aa, Kerem komiser gitti işte. Nasıl yaptı onu ya? Hop şöyle. Heh, tamam, tutundum. Bakın bir, üç, beş, yedi, dokuz. <gasps> Açtım. Gerçekten de doğruymuş. Evet Kerem komiser, ikimiz baş başa kaldık. Şimdi V S atacağız. Var mısın yok musun?
Ee, şey, şey, ben sana alamıyor muyum yani şimdi, o kadar yardım ettim sana.
Ben de sen bana yardım ettiğin için seni aşağı atmadım bilerek. Dedim ki V S atalım.
Ama bu haksızlık. Aa, ben sana alıp gidiyorum buradan.
Hayır, yapamazsın bunu. Savaşacağız dedim.
Of iyi tamam gel o zaman ortaya çıkalım.
Hah, süper. Evet, ben zaten savaşmayı çok istiyordum. Şimdi çok mutlu oldum. Bakalım kim yenecek? Siz kimi tutuyorsunuz? Yorumları mutlaka ama mutlaka yazmayı unutmayın. Şöyle, ay ne oluyor be? Nereden çıktı bu ya? Hop şöyle tırmanalım biz de şu tarafa doğru gidelim. Tamamdır, işte geldim. Hadi bakalım, hazırsan savaş ilan ediyorum ve savaşı başlatıyorum. Bu arada benim scroll'larım var arkadaşlar. Şöyle şunları bırakabiliriz. Bu scroll'lar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir saniye Kerem komiser. Bir bakayım benim ne scroll'um var. Bunları çünkü Kerem komiserle savaşırken kullanabilirim. Bu neymiş? E bu hiçbir şey yaramıyor. Oy, şimşekmiş, tamam. Bu ne işe yarıyor? Oo! Yani şimdi bunu şuraya atarsam Kerem komisere ok mu yağıyor? Bir saniye deneyeceğim. Çok merak ettim. Ay dur dur dur. Daha başlamadık Kerem komiser ya, bir şey deneyecektim. Şimdi şöyle atacağım. Süresi dolsun. Doldu. Hop şöyle şuraya. Ee, ben bunu atıyorum, oraya gidiyor. Aa, ay! Kerem komiser iyi misin? Pardon ya. <laughs> Heh, yukarıya çıktı, zıpladı. Hadi bakalım savaşımızı ilan ediyoruz. Başlatıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Şimdi şöyle nerede? Aa, Kerem komiserin çok garip scrollları var. Baksanıza arkadaşlar, çok tuhaf ateş falan attı. Yaktı buraları. Ay! Nereden çıktın be sen? Al sana! Aha. Nasıl ya? Bu kadar mıydı? Aa, sanırım lazerle yandı. <laughs> İnanmıyorum ya. Bu kadar basit olacağını düşünmemiştim. O zaman üzülerek bu videonun sonuna geliyoruz.
Hayır, gelemiyorsunuz. Çünkü bende yeniden doğma var.
O ne ya? Yeniden doğma da ne? Dur bir saniye, bir bakabilir miyim? Ay dur hocam. Dur lütfen, bir kalbim kaldı. Yapma yapma yapma. Ay, ne, ne olursun bir kere öperim seni.
Oo, gerçekten mi? Hadi gel de yanağımdan öp bir kere.
Şaka yapmıştım, al sana. Kaç kere yeniden doğması olabilir ki? Bence çok fazla yoktur. Hop şuraya bomba salla. Buraya bomba salla. Şöyle şuraya salla. Ay eyvah, bu bomba her yeri patlatıyormuş. Takıldım takıldım takıldım. Koş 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 koş. Ay, korkmaya başladım işte şimdi. Şimdi şöyle şuraya saklanacağız arkadaşlar. Önümden geçerken onu vuracağım. Şöyle geliyor geliyor geliyor. <laughs> Ay. <laughs> Burası çok iyiymiş ya. Durun durun. Eyvah ya, öldüm. Ama nasıl canlandım hiç bilmiyorum. Sanırım yeniden doğması bana da etki ediyor. Hey Kerem komiser, bak buradayım işte, ölmedim. Allah! Ne yapıyor be? <laughs> Kerem komiser ne yaptın be sen öyle? Durun şöyle şuradan tekrardan gidiyoruz. Bakalım şu tarafa doğru ilerleyeceğiz. Ha, ödülü unuttuk biz arkadaşlar. Ben de diyorum neyi unuttuk? Şu çubukları bırakalım, bunları bırakalım. Başka neyimiz var? Bunları da bırakabiliriz. Kağıtlarla da işimiz yok artık. Şimdi gideceğim ve ödülleri alacağım çaktırmadan. Blokları da bırakıyoruz. Bunlar da istemiyorum. İhtiyacım yok. Bu mızrak ne işe yarıyor? Atabiliyor muyuz bunu? Bir bakayım şöyle. Hop. <gasps> Aa, çok iyi. Şuna bakın. Ateş atıyorum bildiğiniz. Ejderha oğlum. <laughs> Durun şimdi şöyle Kerem komisere doğru gideceğiz. Hey! Neredesin? Nereye kayboldu bu ya? Burada la... De demin buradaydı. Allah Allah. Ortada değil miydi? Ortadaydı, gördüm ben. Kerem komiser neredesin? Bakıyorum şöyle, bulacağım onu. Hey! Aa eyvah, sandığı açıyor, sandığı açıyor, sandığı açıyor. Hayır, hayır. Aa, sana hayır. Olamaz, sandığı açıyor. Çabuk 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 hemen doğ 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 doğ. Kerem komisere yetişmem lazım. Elmasların hepsini alıp gidecek galiba. Planı o sanırım. Ona yetişeceğim ve onu öldüreceğim. İşte gördünüz mü ortada. Keşke ortaya doğru yol yapsaydık. Buradan bayağı bir dolanıyorum ben ya. Ya da şuraya bir yere doğsam daha iyiymiş. Bakın bakın neler neler almış. Yukarıdan aşağı atlıyor falan. Kerem komiserin çok garip güçlü eşyaları var. Hey Kerem komiser, neredesin? Göremiyorum ki, nereye kayboldu? İşte yukarıda gördüm onu. Şimdi şöyle ateş ediyorken ben de şöyle benim A V M gibi bir silahım var. Yok, A V M miydi oluyor? A V M, A M V. Ne oldu? <laughs> <laughs> Almış adı. Ha gördüm onu. Hop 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 al bakalım sana. <laughs> Düşürdüm mü? Şuradan vurabilir miyim ona? Hop bacaklarına. Hay Allah ya, vuramıyormuşum. Kafasına vururum, headshot. Al sana. <laughs> Bu arada mermim bayağı var. Bakın hop şöyle şuradan vuracağım. Çıkmıyor. Çıkart bakalım kafanı. Hoppa. Vurabildim mi? Vuramadım. Hadi bir tane daha. Hadi çık bakalım. Korkanın çocuğu olmaz Kerem komiser. Korkuyorsun ama sen. Hop şöyle şu taraflara doğru ilerleyelim. Şimdi onu arkalayacağım. Arkadan vurmaya çalışacağım. Nerede? Bu buraya nasıl tırmanıyor ya? Gerçekten çok garip eşyaları var. Baksanıza onu görüyorum. Şimdi o, o tarafa dolanıyor. Ben de buradan dolan... <gasps> Ay! O neydi be? Ay çok garip bir şey düştü üstüme. Ya ben de çıkamıyor muyum yukarılara? Durun bir saniye. Ben de şöyle yukarıya doğru tırmanacağım. üç, iki, bir. Çok da bloğum yokmuş ama bakın işte yukarıya doğru çıkıyorum. Evet bakayım geldim mi? Çok az kaldı. Şöyle şuraya doğru gideceğiz. Bir tane de şöyle blok koyalım. Bakayım evet geldim. Hoppa! Neredeymiş? Şimdi onu yakalayacağım. Evet şimdi kalelerin üstünden savaşıyoruz. Hey! Hadi yiyorsa çık bakalım ortalığa. Gördüm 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 gördüm. Hadi Allah Allah gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır. Mermim bitti. O zaman diğer silahlarımı kullanma vakti. Al bakalım. Hadi ya Kerem komiser ne ölmezmişsin ya. Hop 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 hop. Yukarı doğru mu geliyor? Yo gelmiyor. Saklandı oraya. Hoppa yakaladım seni. Al bakalım. <gasps> Vallahi öldürdüm onu. Umarım bu sefer gerçekten ölmüştür de doğmaz. Şimdi sandığa gideceğim. Hazineyi alacağım. Hazineyi bırakmıştır inşallah. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bu ne ya? Bok koymuş. Gerçekten bir bok, şuna bakın. Sen görürsün. Ben şimdi sana yapacağım biliyorum. O elmasları alacağım senden. Nereye kayboldu? Durun bir saniye. Ay aşağı düştü. Bütün elmasları Kerem komiser aldı. Bana hiç elmas kalmadı. Enes de gitti. Diğerleri de gitti. Böyle olacağını bilseydim. Ha? Ne oldu? Sen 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 nereden çıktın?
Berca, sana elmasları vermeyeceğim mi sandın? Biz çok iyi bir arkadaşız. Ben seni çok seviyorum. Al bakalım, tabii ki de bu elmasları seninle bölüşeceğim. Bu arada çaktırma ama Enes'lere de verdim elmaslardan.
Gerçekten mi? <gasps> Gerçekten de verdin. Çok teşekkür ederim. Ya Kerem komiser çok iyisin. Çok sağ ol. Oley, benim de elmaslarım oldu. Ama iyi savaştı, kabul et. Ben çok eğlendim. <laughs> Değil mi?
Evet çok iyiydi. Ben de çok eğlendim. Hadi gidelim şimdi kendimize bir ev yapalım. Ben burayı çok sevdim.
Bu çok mantıklı. Gidip burayı düzeltelim, geliştirelim. Ben de burayı çok sevdim. Canım arkadaşlarım, sizler de eğer bu videonun devamını istiyorsanız lütfen beş bin like atmayı unutmayın. Herkes like atsın çabuk çabuk. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.